Ahmet. Ahmet, şuradan bana telefonu uzatır mısın abi? Niye abi, ne oldu? Ya da uzatma, boş ver Ahmet ya. Bir an kararımı değiştiresim geldi. Arkadaşlar selamlar. Biz ne yazıp bulup her türlü işe giriyoruz valla. Para olmadığı için. Bu sefer de ambulans şoförlüğüne girdik. Gördüğünüz üzere bir Ford Transit ambulansımız var. Bu ambulansla şimdi kurtarmaya gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ahmet de var yanımızda. Merhaba arkadaşlar. Tamam Ahmet, sıkıntı yok. Zaten olay yerine yakınız. Abi alelacele çıktık yani. Kazalara doğru ilerliyoruz. İki araç çarpışmış arkadaşlar. Bunlara nasıl oluyorsa artık. Yollarda bir sıkıntı var herhalde arkadaşlar ya. Abi gişelerden 200'e geçen ben. Yavaş geçmeniz de bu arada bu gişelerden abi. Sağdan girersek. Allah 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 belanı. Ahmet sıkı tutun Ahmet. Abi ben ambulansı göstereyim abi. Ambulans bu şekilde. Bildiğin ambulans Ford Transit. Sıkıntı yok abi. Bizde her türlü iş var. Her türlü işi yapıyoruz abi biz. Abi sağdan gidelim ambulans. Acelemiz var ama öndeki Range Rover'a bile yetişemiyoruz. Geçtim abi. Kaza burada arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde olduğu söyleniyor. Biz de geldik bak. Aha. Önümüzde abi kaza. Yak dörtlüğü. Ambulansın arkasına girelim. Burada dur abi. Ahmet sen arkayı aç. Ben sedyeyle alayım abi. Açayım abi. Aç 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 aç. Hop. Sedyeyi getir. Heh. Tamam götür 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 götür. Abo çok felaket. Bir tane daha ambulans gelmiş arkadaşlar buraya. İtfaiye gelmemiş. Çekici falan gelir buraya. Abi alalım bunları. Tamam. Tamam, polis falan gelmiş gitmiş herhalde. Niye gittiyse. Tamam, bir kişiyi aldık biz. Diğerini diğer ambulans alacak arkadaşlar. Böyle koyalım. Ahmet sür içeri. Sür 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 sür. Aferin Ahmet, bir işe yarıyorsun yani. Bindim mi? Bindim abi, devam et. Şimdi rotayı ayarlayalım hızlıca. Arabadan in. Abi şu an var ya. Hastane bayağı bir uzak lan. Hastane verelim abi kendimizi. Şöyle. Haydi bismillah. U dönüş yapacağız herhalde. Araba geçiyormuş. Korktum bir an çarparız diye. U dönüş yapalım biz.
Evet arkadaşlar. Vallahi yolumuz uzun. Hastanede hayatını kaybetmemesi için hızlı gitmemiz lazım. Vallahi ne kadar basabiliyorsak basacağız arkadaşlar. Navigasyon da bayağı bir uzak gösteriyor. Abi felaket uzak yalnız. Yaparız biz bunu ya. Hadi aslanlarım. Hadi yaparız bu sporu. Ahmet benim konsantrasyonumu vermem lazım. Fazla ses yapma, tamam mı? Tamam abi. Vallahi hızlıca girdim. Gişeden geçiyoruz. Abi ambulansı biraz dıştan oynuyor. Çekilin çekilin ambulans. Selektöre karşı verin. Vallahi kaptırdık gidiyoruz. Herkes sağ şeridi salmış. Soldan soldan gidiyor. Bir ambulans gidiyordu. İyi. Sağdan giden ha yok. Vallahi ben hızlıca varacağım gibi. Abi sola geçmem lazım. Birader öyle gelme be. Git. Abi arkamdan ambulans geliyor ama saygı. Saygı birader. Arkadaşlar şu an ambulans tamir ettiremem. Abi yolu kaçırıyoruz, yolu kaçırıyoruz. Navigasyona bakmayınca böyle oluyor. Havalimanının içinden geçeceğiz şimdi. İnşallah buradakiler de bir şey olduğunu düşünmez. Biraz içeriden alıyorum hızlı olmak için. Abi hız önemli. Bas lan bas. Abi şu an otobana çıktık hızlıca. Vallahi bayağı kaptırdı gidiyor. 140 anca oldu ama idare eder. Hızlıca gidiyoruz vallahi yemin ederim. Hızlı da sayılmaz abi. Hastane var lan. Abi biz varız ha. Ahmet hastayım Ahmet. İyi iyi abi. Tamam. Arkadakilere söyle. Kontrollere yapsınlar, hızlıca gitmeye çalışıyoruz. Tamam. Ha, hızlı olun hızlı. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz işte. Ne istiyorsunuz? Doğru söylüyor adam. Niye karşı geliyorsun Ahmet? Abi sen dedin ya.
Bundan sonra benim dediğim işi yapma. Tamam abi. Ahmet de böyle bir adam abi. Hiçbir şeyi dinlemiyor. Abi ben araba alacağım ya. Ne arabası Ahmet? Sen Audi aldın. Ben de Lamborghini alacağım abi. Oğlum kafayı mı yedin? Şu an sen bu parayı neyle kazanıyorsun? Bak ambulans sürüyorsun. Doğru diyorsun abi ama ben yine alayım bir araba falan. Ford falan alırız ya. Sen en iyisi bir Renault Megane falan al. Doğru diyorsun abi. Hadi be varırız be. Abi 200'ü vurduk. Yani bu hızla varırım herhalde. Şu an navigasyondan evet hastaneye güzel yetişiyoruz. Tünelden geçeceğiz. Hadi hadi. Hayır, benzin bitemez. Benzin bitiyor. Ahmet benzin bitiyor. Abi hızlıca fulle. Tamam. Benzinci var mı? Var vallahi. Abi arabayı fullememiz lazım. Bize öncelik lazım abi. Benim arabanın burada lastik patladı biliyor musun Ahmet? Konumuz o değil şu an. Ahmet ilk kez doğru bir şey söyledi. Fulluyoruz. Depoyu fulle abicim. Hadi ya hadi ya. Adam iyi mi acaba? Arabanın ön gitti ama yapacak bir şey yok. Zaten hastanenin minibüsü. Hasta iyi mi? İyi şu an. İyi o zaman kapat şey yapayım. Hadi benzin full ya. Full olsun ya. Ben arabaya bineyim abi. Fullendiği an basarız. Tamam çalıştırdım. Ne kadar abi? 148 dolar. Buyurun abi. Arabayı da bir tamir ettik. Devam. Şu an iyi gidiyoruz. Ama bu arabanın benzini bittiği için sıkıntı oldu. 160 diyor oğlum. Biz bununla 200 yapacağız abi. Radara girsek de bir şey olmaz çünkü biz ambulansız hızlı gitmemiz lazım arkadaşlar. Bu sefer radar korkusu yok. Yok. Ölene kadar abi bas. Allah'tan otoban da boş arkadaşlar. Araba maraba yok otobanda. Kaptırdı mı gidiyor. Sağda da tırlar var. Sola geçelim.
Vardık sayılır arkadaşlar. Çok hızlı geldik ama inşallah bir şey yoktur. Hadi be, hadi be. Motelin önünden geçiyoruz. Çok yakınız abi. Otelden de geçtik. Oğlum motorları oraya park etmeyin ya. Yavaşlayalım. Yavaş yavaş. Hayır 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 hayır. Arka gitti. Of of. Abi bu ambulansı böyle götürürsek var ya. Sıkıntı olur. Oğlum nereden gidiyor bu? Hayır. Yol takip var dedik. Yine nane yedik abi. Bu ne ya? Belli ki abi ABS falan açık olmayınca kayıyor. ABS'yi açmalıyım ya. Hastaneye geldik arkadaşlar. Dörtlümüzü yakalım. Abi yoldan geçmeyin, yoldan geçmeyin, yoldan geçmeyin, yoldan geçmeyin. Hastanenin garajı orası. Gir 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 gir. Al abi, al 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 al. Açayım abi ben kapı. Arabanın arkasına bakmayın siz. Hiçbir şey yok. Siz götürün hastayı. Evet sevgili YouTube, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte ambulans şoförü de olduk. Vallahi nasıl olduk bilmiyorum. Umarım güzel olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı, kanala da abone değilseniz ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.